Selamünaleyküm arkadaşlar. Nûh'un Gemisi Kur'an sohbetlerimize Ramazan alt başlığı altında devam ediyoruz. Ramazan 2025 miladi takvim, Hicri takvim 1446. İsra suresindeyiz. 59. ayet, İsra suresi 17. sure. Evet. Bismillah. Kovulmuş şeytanın şerrinden alemlerin Rabbi Rahman Rahim Allah'a sığınarak sohbetimize başlayalım. Bizi öncekiler gibi bu mesajı da mucizevi belirtilerle birlikte göndermekten alıkoyan tek sebep, önceki toplumların onları hep yalanlamış olmalarıdır. Ya burada kritik bir vurgu var. Buna birazcık odaklanacağız inşallah. Nitekim Semud kavmine uyarıcı, aydınlatıcı bir belirti olarak o dişi deveyi verdik. Ama onlar bunu kale almadılar. Oysa biz bu kabil belirtileri yalnızca korkutup uyarmak amacıyla göndermişizdir. Şimdi diyor ki arkadaşlar, siz diyor yani Mekkeli müşrikleri Kur'an-ı Kerim'in pek çok ayetinde biliyorsunuz. İşte biz bir mucize isteriz. İşte sen kollarında işte bir takım altın halkalar olmalı. Boynunda şunlar bunlar olmalı filan. İşte ölüyü diriltmelisin, göğe çıkmalısın, aşağı inmelisin. Böyle garip garip bir takım taleplerde bulunuyorlar. Yani mesajı müzakere etmiyorlar da mesajı müzakere etmek yerine bize mucize göster, biz hemen şey yapalım. Ama Allah diyor ki bakın bizi öncekiler gibi bu mesajı da mucizevi belirtilerle birlikte göndermekten alıkoyan bir sebep var. Siz diyorsunuz ki hep bize bir mucize göster ey Muhammed. Artık diyor biz göstermiyoruz diyor Cenab-ı Allah mucize. Neden? Çünkü diyor önceki toplumların onları hep yalanlamış olmasıdır buna sebep. Ya tabi Rabbimiz burada bu şekilde onları karşılayan, meseleyi kesip atan bir cevap veriyor bir yandan. Bir yandan da hikmetinden sual olunmaz. Tevhid inancının insanların yozluğu efendim karşısında korunması, ilahi yardımla, gaybi yardımla korunması icap ettiği için yani bu şekilde önceki toplumlara mucizelerle müdahale etmiştir diye inanıyoruz. Allahu alem tabii ki ama sonuç itibariyle arkadaşlar mucizevi belirtiler yok. Niye? Evvelkiler onu yalanladılar.
Şimdi sağ olsun bizim Müslümanlar çok enteresan şeylere imza attılar. İslam tarihi boyunca biliyorsunuz. İşte nedir? Mesela şey okursanız ders kitaplarında da alıntılarını bulabilirsiniz. Danişmentname. Ya çok ilginç. İşte 8.000 gayrimüslimin Müslüman oluşunu anlatıyor. Bize bir mucize göster. Müslüman oluruz o zaman filan diyorlar. Tokat mıntıkasında biliyorsunuz Danişmentler, işte Malatya, Tokat, Niksar. Ama bu olay Tokat'ta Gümenek mevkiinde geçiyor. Bilenler bilir. Yani şimdi işte Peygamberimizi görüyor, o da istihareye yatıyor. O diyor ki işte bir iplik ona oku diyor. Yeşilırmak var. Orada Gümenek'in tam ortasından geçiyor. Tokat'a 10 kilometre mesafede. Belki günümüzde daha da azalmıştır bu mesafe şehir yayıldıkça. Efendim o zaman diyor ırmağın diyor suyu kurur. Onlar da bu olay karşısında tabii etkilenirler. Peşinden tekrar dua edersin, o ipliği falan üflersin. Irmağın bu sefer suyu geri gelir. Yani ona bir iki dua filan öğretiyor. Bunu yapıyor. Tabii oradaki gayrimüslimler oraya yeni fethediliyor tabii ki. O da başka ilişkiler. Yani Müslüman oluyorlar. Yani şimdi Danişmentliler Mutezili olduğu söyleniyor. Farklı kaynaklara göre tabii Mutezili bir aileye, anlayışa, zihniyete de böyle şeyler yüklemek, izafe etmek de ilginç yani. Nasıl bozabiliriz, nasıl intikam alabiliriz diye düşündüler herhalde. Yani Hazreti Peygamber'e gelen arkadaşlar vahiy böyle söylüyor. Hazreti Peygamber'in Mekke müşrik toplumunun mucizeyle olan ilişkisi farklı boyutlardan bu şekilde tartışılıyor. Buna rağmen Allah Resulü'nün takipçileri başka şeyler söylüyorlar. Bugün de öyle tabii ki. Yani Rabbimizin hayattaki tabii pek çok yani sahada devam eden müdahalesi, yaratımı, yardımı eşsiz ve mucizevidir. Bunda sıkıntı yok. Bu anlamda siz onun ne anlamdaki mucizeler olduğu, belirtiler olduğunu biliyorsunuz zaten. Yani yoksa bizim varlığımız, şu anda konuşuyor oluşumuz, efendim, türlü nimetlerle lütuflandırılıyor oluşumuz zaten birer mucize örneği. Bunda sıkıntı yok arkadaşlar. Ama gelin görün ki bu anlamdaki mucize örneklerini Rabbimiz kabul etmiyor.
Evet, Semud kavmine verilen dişi deveden bahsediyor ama ona kale almadılar diyor. Halbuki biz onları korkutmak için, yani burada korkutmak, yani endişelendirmek, düşünceye sevk etmek. Hakikat nedir, gerçekten bu mudur acaba demek, ama onlar gelip deveyi kesiyor. Bir sınanma sürecini bile hemen baltalıyorlar. Hani sana ey peygamber Rabbin sınırsız kudret ve ilmiyle insanları kuşatmıştır. Bu sana gösterdiğimiz görüntü de Kur'an'da lanetlenen cehennem ağacı da insanlar için yalnızca bir sınama olacaktır. Şimdi cehennemden bahsederek insanlara korku veren bir uyarıda bulunuyoruz. Ama hakkı inkara niyetli oldukları sürece bu uyarı onların sadece büyüklük taslayarak küstahça azgınlık, taşkınlık yapmalarını artırıyor demiştik. Evet. Kudret ve ilmiyle insanlığı kuşatmıştır. Efendim, yani cehennem tasvirleri, oradaki bir takım nesneler, varlıklarla ilgili belirtiler, şunlar bunlar, ama bütün bu anlattıklarımız onların küstahça kibirlenmesini artırmıştır sadece diyor. Azgınlık yapmalarını, taşkınlık yapmalarını artırmıştır diyor. Mucize bahsinde. Dolayısıyla kıymetli dostlar, yani insanın eğer hakikate erip ıslah olma, hidayet yoluna tabi olma niyeti arzusu yoksa bu bir takım yani gizemli olaylarla, hadiselerle olmuyor. Mesela mucizelere ilişkin şöyle düşünün. Denizin, suyun, gölün neyse olmadığı bir yerde Hazreti Nuh ve yoldaşı birkaç Müslüman gemi yapıyor. Allah gemi inşa et dedik diyor. Şöyle bir düşünelim. Yani bu Nuh zaten mecnundu, deliydi. İlahlarımız hakkında, yaşam tarzımız hakkında ilginç şeyler söylüyordu. Şimdi adam iyice delirdi. Suyun olmadığı yere gemi yapıyor yani yerde demişlerdir muhtemelen. İşte yerden sular fışkırmaya, gökten de yağmaya başlıyor. Düşünün. Bu ilk aşamada bile yani insanların değil mi bir durup düşünmesi icap eder. Oğlu dahil yani. Nuh peygamberin oğlu dahil. Ve insanlar yüksek tepelere doğru koşturuyor. Yani düşün bak, evet Nuh su yoktu, gemi yapıyordu diye dalga geçiyorduk. İşte sular yükselmeye başladı. Biraz sonra bunlar gemide yüzmeye başlayacak diye de düşünmüyorlar. Çok enteresan insanlar yani. Diyorlar ki biz şu dağa çıkarız. Daha yüksek ya, sular oraya erişemez. Ya su zaten gökten geliyor çoğu yani, yağmur. Alttan da kaynıyor. Nuh peygamberin de oğlu dahil tabii yani bu.
Çevrime. Ya aman Allah'ım, yok, yine de inanmıyorlar. Çünkü o hidayet kanallarını o kibirleriyle, küstahlanmalarıyla kapatmışlar. Kendi nefislerini terbiye etmemişler vaktiyle. Hani melekler Adem'in önünde yere kapanın demiştik ve bunun üzerine iblisin dışında onların hepsi yere kapanmışlardı. Yeni bir hakikat evresine başlangıç yapıyor Cenab-ı Allah. Yani bu yeni sürece bir teslimiyet olarak bunu okumalıyız aslında. Şimdi Adem denilen varlık kim kardeşim? Düşünmeye başlayan bir varlık. İmtihan olunacak. Bunun önünde yere kapanın, bu yeni sürece hürmet edin. Yani değil mi? Yani secdenin gerçek şeyi bu. Yani Rabbimizin planladığı bu yeni aşama hakkında bir rıza isteniyor onlardan, bütün o varlıklardan. Ve bunun üzerine iblisin dışında onların hepsi yere kapanmıştı. İblis, balçıktan yarattığın, bu yaratığın mı önünde eğileceğim demişti. Böyle diyorlar ya, ilk ırkçı iblistir diye. Onun türünü, cinsini neyse beğenmiyor. Ya kardeşim Allah yaratmış. Nereden yaratırsa yaratır. Balçıktan da yaratır, ateşten de yaratır. Hiçbir şey olmaksızın da yaratır. Yani seni ne alakadar eder? Sonuçta sen de Allah'ın yarattığı bir, değil mi? Kullukla yükümlü bir varlıksın. O da Allah'ın yarattığı kullukla yükümlü bir varlık. Ve benden üstün tuttuğun şu şeye bak, yani aptal diye parantez koymuş Muhammed Esed. Cümlenin gidişatına paralel olarak. Eğer bana kıyamet gününe kadar zaman verirsen, değil mi? Çok azı dışında onun soyundan gelenleri mutlaka peşime takacağım diye ekledi. Hemen kavileşen bir düşmanlık. Allah'ın planları az gelmedi. Haddini o kadar aştı ki bir de onları da yani itaat eder bulamayacaksın. Onları da yoldan saptırmaya azmetti arkadaşlar. Öyleler. Bütün firavunlar, dünya düzenleri öyle değil mi? Allah'a hakikate baş kaldıran. Bütün Amerika'sı, İsrail'i, efendim İngiltere'si, NATO'su, küresel sermayesi öyle değil mi? <laughs> Yani şimdi ya hiçbir şey olmasa sırf televizyon, internet yayınları ile insanlığı nasıl, hiçbir şey olmasa derken bunlar çoğunun bayağı tamamı gibi bazı durumlarda nasıl yoldan çıkardıklarına bakalım. Dizi filmiyle, sinemasıyla, işte çocukları böyle uyuşturdukları oyunlarıyla filan arkadaşlar.
Allah, haydi seçtiğin yolda elinden geleni ardına koymamak üzere git. Ancak haberin olsun ki onlardan sana uyanlarla beraber hepinizi bekleyen ceza yaptıklarınızın tam karşılığı olmak üzere cehennem olacaktır. Açık ve net. Haydi şimdi onlardan gücünün yettiğini sesinle ayart. Atlarınla ve adamlarınla onların üzerine yüklen ve böylece onların mallarıyla, çocuklarıyla ilgili olarak işleyecekleri günahlara ortak ol. Onlara vaatlerde bulun. Çünkü onlar bilmezler ki şeytanın vaat ettiği her şey sadece akıl çelmek içindir. Bununla birlikte yine de bil ki bana güven bağlayan kullarım üzerine senin bir etkin olmayacaktır. Çünkü kimse Rabbin kadar güvene layık değildir. Ne diyor arkadaşlar? Eğer diyor Allah bana güven duyuyorsa o kullarım zaten senin tarafından azdırılamazlar, yoldan çıkarılamazlar. Ama böyle zaaflarını terbiye etmemiş, onarmamış insanları mal mülkle efendim başka bir takım imkan ve araçlarla ayart diyor. Tamam, hepinizi cezalandıracağız diyor. Yukarıda bakın. Seni ve sana uyanları hepinizi hep birlikte cezalandıracağız. Dolayısıyla arkadaşlar demek ki bizim zayıf yanlarımızı şey yapıyor, hedef alıyor şeytan. Zayıf yanlarımızı onarırsak vahiy ile, Rabbimizin terbiyesiyle onarırsak ve Allah'a güven duyarsak, ona teslim olursak hiçbir şekilde şeytan bize bir şey yapamaz. Allah bunun garantisini burada veriyor arkadaşlar. Şeytan zaten yoldan çıkmak isteyeni yoldan çıkartır demek istiyor kısaca. Efendim burada bitiriyoruz bu dersimizi. İnşallah yeni bir Kur'an sohbetimizde buluşmak üzere. Hayırla kalın, oruçla, direnişte kalın, Kur'an'la kalın arkadaşlar. Selamünaleyküm, Allah'a emanet olun.